Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi sekiz Kasım e, Cumartesi günündeyiz. Ay tüm gün Boğa burcunda ilerlemesini sürdürüyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani maddi anlamda özellikle huzur ve konfor arayışımızın ön planda olduğu bir gündeyiz. Biraz tembellik yapmak isteyebiliriz aslında Ay Boğa burcunda olduğu zamanlarda. E, biraz daha böyle hani parasal kazançlarımızı artırabilmekle ilgili alternatif neler yapabilirim? Kafa biraz buralara çalışır. Diğer taraftan hayatın bize sunmuş olduğu ve beş duyumuzla tadıp elde edebileceğimiz o tatların ve zevklerin e, tadına varmak isteriz diyelim. Cümleyi öyle toparlayayım. Yani belki biraz iştahımız açılabilir. Ve hayatımızda birisi varsa onunla işte hani romantik bir hafta sonu geçirebilmekle ilgili bir takım planlar olabilir. Gerçi hani sokağa çıkma yasağı varken evde işte mısırı alıp televizyon seyretmek de belki buna e, bir örnek olabilir aslında. Çünkü e, zaten Ay Boğa burcunda olduğu zamanlarda öyle böyle hani oturduğumuz yerden pek kalkasam, kalk, e, kalkmak isteğimiz gelmez aslında. E, dolayısıyla hani oradaki o şartları, koşulları, e, kendi huzur ve konforumuzu, o alanı böyle korumaya çalışmak, oralarda biraz daha vakit geçirmeye çalışmak bize daha sempatik gelecektir. Gün içerisinde tek etkileşim akşam on dokuz otuz sularında, yedi buçuk sularında Ay'la Neptün arasında pozitif yönlü gerçekleşiyor arkadaşlar. Dolayısıyla manevi anlamda huzuru bulabilmek, biraz daha o hani duygusal, içten, samimi duygularımızla beraber karşımızdakilere belki bunları yansıtabiliyor olmak çok daha rahat ve huzur verici olacaktır aslında. Diğer taraftan hani manevi anlamda ruhsal rahatlama teknikleri olan işte yoga, meditasyondur, dua etmektir. Hangisi artık daha kolayınıza geliyorsa veya hangisini tercih ediyorsunuz, ediyorsanız eğer e, akşam bunlarla vakit geçirmek, biraz daha hani ruhsal o hani terapiyi ortaya çıkartmaya çalışmak hepimize çok çok daha e, iyi gelecektir diyebilirim. Cumartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.